Arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere maçın oyuncusunda kart açacağım. Bayağı bir elmas biriktirdim. Sırf sizin için hiç harcamadım başka şeylere. Normalde şurada marketten tekil kart alacaktım. Ama hani video yapabilmek için biriktirdim. Şimdi maçın oyuncusu oynuyorum sizinle. Hadi bakalım. Benim bir taktiğim var. 3-1-2-4 ile başlıyorum ama dördüncüsünde ya kırmızı geliyor ya gelmiyor. Yine 3-1-2-4 yapacağım. Size de uygun gelirse siz de yaparsınız yani. Ha bak. Şimdi bugün elmas harcayacağım bayağı bir. Hiç önemli değil benim için. İnşallah fazladan elmasım var diye kırmızı gelip durmaz. Elmasınız ne kadar fazla olursa o kadar kırmızı geliyor oyunda. Yine 3-1-2-4'ten devam edeyim diyorum. İnşallah çok kırmızı gelmez de siz de neler çıkıyormuş görürsünüz. Evet. Bir kırmızı daha geldi. Hadi 2'ye basalım. 3 tane büyük top. Şu an 10. seviyedeyiz. Bu seviyede normalde bize bana mega paket çıktı bile oldu burada. Yani çok kötü. Şu an elmasın fazla olduğu için büyük ihtimal oyun pek bir şey vermiyor. 2 içecek. 6 elmas. İnşallah 3'te kırmızı gelmez. Gelmedi. 3 kariyer bileti. Karakter paketi efsanevi. Normalde 150 elmas bu. 8 elmas daha geldi. 7194. Tüh. Bunu da harcayacağım. Yapacak bir şey yok. 5 içecek. 11 elmas. Güzel. 2 aklımdan geçiyor. Yani en kötüsü geldi. Bir kırmızı daha. İnşallah 25. yere geliriz. 17 zümrüt. 17 zümrüt güzel bir rakam. 25 zümrüt. Bu da çok iyi. Evet, burada da reklam izleyeceğim arkadaşlar. Sonra 25. adımda ne geldiğini göreceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 7 içecek verdi. Hadi 3 diyelim. Koleksiyoner paket verdi. Evet, topluyorum.
3 koleksiyoner paket, 1 karakter paketi efsanevi, 49 elmas, 42 zümrüt, 2 karakter paketi efsanevi, 13.415 para. Bakın arkadaşlar, ilerilerde bu şekilde sadece mesela elmas verecek. Sizde mesela karakterler artabilir. Karakterlerin mesela beyaz buz bende az yokmuş yani 5 oldu. Normalde eğer olsaydı beyaz buz ona da elmas verecekti. Evet, reklamdan da bir elmas kazandım. Reklamları izleyin arkadaşlar. Yani bir elmas bir elmastır. Öyle öyle birikiyor zaten. Bakın Matador diye bir şey 18 elmasa dönüştü. Evet, Amazon özel diye bir karakter açıldı. O da 17 oldu. Evet, koleksiyoner paketten güzel elmaslar geldi ama bakalım ilk baştaki elmasım kadar elmas biriktirebilmiş olacak mıyım? Ki bana sorarsanız olmayacağım öyle bir şey ama şöyle bir şey var. Efsanevi paket 150 elmas olduğu için yani veya gerçi karakter paketi efsanevi çıktı, o 120 elmas. Yani 120 elmasla 50-50 olacak mı bakalım. Ben burada sizin için kartlar açacağım arkadaşlar. Böyle paralar, işte elmaslar biriktirip. Siz de böylece hani bu kartları açmak mı daha mantıklı yoksa mesela 800 elmas biriktirip mega paket mi almak daha mantıklı? Onu görmüş olun. Mesela Yıkım Lord'undan verdi bayağı bir. Güzel verdi. Evet. Arkadaşlar şimdi geldik. 620 elmasımız kaldı. Kazı kazanımız falan yok şu an başka. Yani 620 elmas artı 150 elmas, 120 elmasla karakter paketi efsanevi desek 740. Şu an biz 845 ile başladık. Yani 100 elmas kaybettik. 100 elmasa mesela içecek almış olduk. Ondan sonra işte birazcık şey verdi. Normal şu sarı paradan verdi. Bir de normal oyunda şöyle para da var biliyorsunuz arkadaşlar. Şurada yeşil paradan var. Sarı para diyorum o yüzden. Yukarıdaki altına. Yani şimdi videomuza acaba diyorum oyun oynayarak mı devam etsek? Bakın arkadaşlar, kazı kazanda 3 saatte bir şu 15 kart kazı var ya, onu yapın. Sürekli 3 saatte bir artık şey yapın, hani ne yapacaksınız, kendinizi uyandıracak mısınız? Ücretsiz çünkü.
Sizinle şimdi bir el oyun oynayalım. Ondan sonra da videoyu kapatırız. Artık inşallah çok zor bir rakip çıkmaz. Çıkarsa da atlayacağım yani ve orta seviye veya benim seviyelerimde bir karakter gelirse güzel olur. Mesela bu arkadaşım boyu uzun bayağı bir.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Nasıl bir maç olacak. Oynayalım.
Zorlu 90 saniye başladı. Maç golle başladı.
Büyük ihtimal hemen başlayamadı maça.
Alta doğru top ağlarda ve gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Şansını üst taraftan deniyor.
Çok atik bir arkadaş değil mi yoksa numara mı yapıyor?
Maç çok hareketli. Mükemmel bir gol. Havadan vuruş.
Evet, çok atik bir arkadaş değil ama yine de fena bir gol atmadı şu an.
İyi bir vuruş gelmedi. Maç 3-1. Rakibini şaşırtan gol.
Mesela buna zıplayabilmesi gerekiyordu normalde arkadaşlar.
Maç bol gollü başladı. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Ve top ağlarda.
Yani buna da zıplaması gerekiyordu. Çok zıplayabilen bir arkadaş değil.
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.
Zıplama tuşunu çok iyi kullanamıyor.
Yukarıdan gol peşinde.
Ama işte boyu uzun olduğu için ve hiç zıplamadan şut çekiyor.
Bu gole şapka çıkar. Nasıl bir şut?
Çok değişik bir şut çekiyor.
Farkı kapatmak imkan.
Zıplamadan basıyor şuta.
Mükemmel bir gol.
Ben mesela zıplıyorum, yere düşerken şuta basıyorum.
Şansını üst taraftan deniyor.
Öyle de güzel gol oluyor.
Kalesini gole kapadı.
Bakın.
Top direğe çarptı.
Bak görüyor musun? Şöyle.
Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada.
Zıplıyorsun. Tam yere düşerken şut çekiyorsun.
İyi vurursa gol olur. Vurdu ve gol.
8-2 oldu. Normalde şu ana kadar
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini son topu 90'a astı.
ben olsam
Yukarıdan gol peşinde.
böyle bir rakiple, yani karşımdaki rakip ben olsaydım büyük ihtimal süper güç kullanırdım.
Maçta şimdi son 25 saniye. Gol olup yağıyor. Maç çok hareketli. İşte bu kadar.
Süper güçlerini de kullanmıyor şu an ama çünkü bende de süper güç var.
Golü üstten arıyor.
Onu da düşünmesi lazım.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Bu gole şapka çıkar. Havadan vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. İki tarafta ve top ağlarda. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Yani 12'ye 2 oldu. Normalde
Şansını kafayla denedi.
ya da şöyle yapalım. Oyuncunun
Her top ellerinde eriyor. Güzel şut.
hatalarından bahsedeyim.
İşte gol. İşte gol.
Mesela ben şut çekerken erken zıplayamıyor.
Şansını üst taraftan deniyor. Direkten sektirdi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ve son 10 saniyeye girdik.
Ve
Oyuncu yerinde duramıyor.
sağa sola çok hareket etmiyor.
Top 90'a taktı.
Genelde aynı seviyede zıplıyor.
Oradan golü var. Maç bitmek üzere.
Bakın.
Bu gole şapka çıkar.
Parmak hareketleri çok hızlı değil.
İyi vurdu. Hakem son düdüğü çaldı.
Evet. Bu maçı da böyle kazanmış olduk.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Evet arkadaşlar. Hadi bir maç daha yapalım sizinle. Muhabbet oluyor, güzel oluyor.
Bakalım zor bir rakip mi gelecek? Yani kafa kafaya. Hani eğer hızı ve şutu yüksekse bol şans diyelim biz de.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Zamanlaması iyi olan vuracak. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Yiğit Paşa diye 58 futbol takımından bir arkadaşımız.
Güzel bir kafa vuruşu. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Bunu da kurtardı. Yerden sert vuruş. Top adeta paylaşılamıyor.
Bak bu arkadaş sağa sola zıplaması, hareketleri falan hızlı, güzel.
Allah ne verdiyse savunuyor. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde.
Diğerine göre daha atik bir arkadaş.
Sürekli zıplama taktiği oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek.
Beğendim yani oyununu.
Gol!
Sadece son anlarda karar mekanizması iyi çalışmıyor herhalde.
Üstten gol peşinde. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Alttan gol amaçlıyor. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Panter kesildi.
Hah, güzel.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Topu direğin dibine doğru. Yok böyle bir gol.
3-1 oldu.
Güzel şut.
Oyunun kaderini şu 15 saniye belirleyecek.
İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Eğer gol atarsak belirleyecek.
Oradan golü var.
Yoksa
Her şey henüz bitmedi.
oyun son saniyelere de kalabilir.
Top yerinde durmuyor. Çiviyi çaktı.
Evet, 4-1.
Yukarıdan gol peşinde.
Şimdi süper güç kullanılabilir.
Kafa vuruşu geldi. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Kullanmazsa da gerçekten oyun oynayan bir oyuncu demektir yani.
Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir.
Ben genelde süper güç kullanmayanları kullanmıyorum.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Her top ellerinde eriyor.
Veya bazıları da süper güçlerini sona taşıyor.
Oyunun gidişatını
Belli oluyor adamın süper güç kullanacağı. Evet, oyundan kaçtı ama yapacak bir şey yok. Kaçması da normal. Son derecede güzel oynadı, zıpladı, atladı, sağa sola gitti geldi ama yapacak bir şey yok. Yani özellik olarak demek ki bakalım mesela. Ya boyutu aslında bu kadar da küçük görünmüyordu da özellik olarak benden bir tık aşağıydı yani. Hani çok da aşağı değildi ve fena da oynamıyordu. Evet, 2072 taraftar toplamış olduk böylece. Takım maçları güzel. Fakat ya mesela bu arkadaş bakın mesela şimdi büyük ihtimal
maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
yani oho 10 tane gücü var falan.
Top atışıyla maç başladı.
Ayakkabısı paralı ayakkabı, kuyruğu paralı kuyruk. Yani oyuna bayağı bir yatırım yapmış bu arkadaş. Gerek yok. Boşuna 2 dakikamız çöp olmasın yani. Bizim seviyelerimizde bir rakip gelirse, dişli bir maç olursa güzel olur. Yani güzel bir stil yapmış kendine.
Oyuncular yerlerini aldı
Ben bu mesela bu giydiği şeyleri
ve zorlu mücadele başladı. Ve işte ilk gol.
bedavaya bulamıyorum. Büyük ihtimal bu üstündekiler de paralı kostüm müdür artık bilmiyorum yani.
Havadan vuruş. Skor 1-1.
Ben o kostümleri hiç görmedim.
Harika kurtardı. Yine Alt tarafa doğru vurdu.
Kostüm bölümü var arkadaşlar.
Gol, gol, gol.
Oradan kostümlerinizi değiştirip size
Şansını üst taraftan dönüyor. Maç şimdi 2-2.
verdiği gücü artırabiliyorsunuz.
Vurdu ve gol. Çok zevkli bir maç oluyor.
Kostümleri.
Bu gole şapka çıkar. Kafayla şut çıkardı.
Arkadaşın şut hızı da güzel yani.
Oyuncu zıplıyor top ağlarda. Ters yönde yönler şaştı.
Güzel bir maç oluyor.
Gol geldi. Gol geldi. Yön şaştı. Alta doğru vurdu. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Oo, güzel.
Güzel bir kafa vuruşu. Yerden bir şut.
Mesela şimdi onu caydırmaya çalışacağım arkadaşlar.
Maç 5-5. Kafasını büyüttü. Topu sektirerek zaman kazanıyor.
O da kafa büyüttü. Yani ne kadar
Yerden gol peşinde. Kalesinde devleşti.
dengeli bir maç yani.
Risk almıyor.
Evet.
Kafayı büyüttü.
Büyük kafasının üstünden bile atabildik.
Yon kaleci kullanıyor. Oyuncu dondu.
Oo.
Gol! Rakip
İyi oynayan bir arkadaş. İki kata karşılık topları çoğalttık. Valla bu maç son saniyelerde belli olur ne olacağı. Eğer güzel oynayıp gol atarsa şu an bana. Evet, farkı açmaya başladık. Oo. Evet, bakın yerden yemiyor. Yerden atacağımı anladı. Ama ben bunu havadan atacağını anladım. Şu an vakit geçirmeye çalışıp oyunu kazanma vakti. Bakın böyle. Şu şekilde vakit geçirebilirsiniz oyunda. Hatta diğer kalede bile yapabilirsiniz aynı şeyi. Eğer boyunuz yüksekse karşı rakipten, diyelim ki karşı rakibin hızı ve şutu daha iyi, sizin de boyunuz daha iyi. O zaman maçın son anlarında kalenin üstünde topu sektirip durun. Öyle yaptığınız zaman yine kazanırsınız yani. Diyelim ki bir fark var, iki fark var. Evet arkadaşlar. Yani burada mesela değişik değişik işte parayla teklifler var ama ben hiçbir şekilde öyle şeyler yapmıyorum yani gerek duymuyorum. Gerek duyanlar vardır. Evet, yani bu videoda bu kadar diyelim. Bakın mesela sezonda 15 maç kazan. Ondan sonra maçın oyuncusunda 20. adıma ulaş. 30 kağıt verdi. Bu 30 kağıt gerçekten süper yani. Evet, şuradan hüküm lordumuzu da artırıyoruz böyle. Bence siz de bunu uygulayın. Hüküm lordu. O. Bundan sonrakiler için 27 kağıt istiyor. Gerek yok. Hüküm lordunu başka türlü kazanırız olmadı. Hüküm lordunu kazanmış olduk ama açtık. Güzel de oldu bakın arkadaşlar. Eğer bununla oynamamı istiyorsanız da yine yazarsınız.
Veya başka karakterle oynamamı istiyorsanız yazarsınız. Bunların güçleri biraz düşük ama bunlarla da fena oynamıyorum yani. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.